Tabii şimdi sizi söylemişken özellikle de yani Azmi Dayı'yı da söylemek lazım.
Evet.
Çünkü yani siz ve kardeşleriniz hep onun ismiyle anılıyorsunuz Bünyan'da. Ondan sonra hem buranın bir çalışanı hem ondan sonra esnafı, yani öyle değil mi? Şu anda hala Bünyan'da hatıralarda yer alıyor.
Evet.
O kılığıyla, kıyafetiyle, temiz Türkçesiyle, insanlarla olan muhabbetiyle her zaman yad ediliyor. Ondan sonra bu etkileri görüyorsunuzdur mutlaka.
Evet. Evet, şimdi rahmetli babamızın gerçekten Bünyan'da çok ciddi bir sevenin olduğunu biliyorduk, gördük, bunu da gördük. Azmi dayı derlerdi.
Azmi Dayı, aynen. <laughs> Evet.
Dayılı efeliğinden değil, sevgililiğinden herkesi kucaklayan bir insan olmasından kaynaklı bir insandı.
Çok doğru, çok doğru.
Allah gani gani rahmet etsin. Halen onun kuşağındaki insanlar bizi Başkan Bey veya farklı ismimizle değil de Azmi dayımın oğlu diye bizi kucaklarlar. Hala bizi öyle yad ederler. Evet, bu da bizi oldukça mutlu ediyor. Ben teşekkür ediyorum babama böyle bir şey bıraktığı için, aileme bu böyle bir geçmiş bıraktığı için ben teşekkür ediyorum ve rahmetle anıyorum.
Şimdi başkanım biraz özel soru olabilir. Yani hiç cevaplamasanız da kabul ederim. Şimdi siz bu memleketin çocuğusunuz, belediye başkanı oldunuz. Hala çocukluktaki gibi herkes size Şinasi diyor. Yani tabii çok güzel bir soy isminiz var. Ondan dolayı da hiç sıkıntımız yok. Gülcüoğlu da çok güzel bir şey ama bu samimiyet midir? Yani bundan mı hep böyle oldu? Şinasi Bey değil. Yani mahallenin Şinasisi gibi oldu her zaman için. Hatta siz de bunu kullanıyorsunuz. Sadece Şinasi diyorsunuz.
Evet. Evet.
Gülcüoğlu'nu daha aşağıya, daha böyle daha küçük puntolarla yazıyorsunuz.
Evet. Sayın Hocam, halk arasında, halkın içinden biri olduğumu her zaman gösterdim. Bizim her ne kadar bugün bu makamlara gelmiş olsak da yarın döneceğimiz yer yine onların sinesinin olduğunu hep hatırladım ve hep hatırlattım. Bu vesileyle, bu nedenledir ki halkımızdan hiç kopmadık. Dünyanın hemşerilerimizden hiç kopmadık. Onlarla ağladık, onlarla güldük. Yeri geldi onların ahır temizliğine dahi girdik. Bu nedenle de vatandaş bizi kendinden biri olarak gördü. Ben dün şöyle bir şeyle karşılaştım. Bir elbise değiştirdim. Onun içinde de notlar varmış. Ya ben notu evde unutmuşum filan. Kalkınca bu kıyafeti giydim, geldim deyince dedik ya zaten sen bizden birisin, öyle de gelsen olurdu <laughs> diye emin ol halkımız bu şekilde bir tepki de verdi bize. Tabii bunlar bizi memnun ediyor, seviniyoruz. Hiçbir zaman bulunduğumuz makamdan güç almadık. Aksine bulunduğumuz makamdan
Evet, evet.
Bulunduğumuz makamın imkanlarını vatandaşın lehine her zaman kullandık. İçimiz kan ağladı, belki üzüntülerimiz olduğu günde bile güler yüzle insanlarımızı karşıladık. Hep içlerinde olduk. Bu da öyle tahmin ediyorum ki başkan olmanın ötesinde Şinasi bizim adam gibi bir bu portre doğurdu, portre ortaya çıkardı ve biz de bundan memnunuz neticede.
Memnunuz.
Tabii.
<laughs> Çok güzel. Efendim ben çok çok teşekkür ediyorum. Bu sohbetlere devam edelim. Ondan sonra ve çünkü bunun içerisinde aslında dünyanın geçmişi de yakın geçmişinin tarihi de var. Top oynadığımız yerleri yad edelim. O Büyük Deresi'nin kenarları, Borus ve o bugün devlet hastanesi oldu ama oralar bizim hep uğrak yerimizdi.
Evet.
Ama aslında şöyle bir şey de vardı. Yani ben öyle hatırlıyorum. Bir sabah bir çıkardık. Yani nereye gideceğimizi kimse bilmezdi. Yani Gergeme'ye mi gideriz? Aşağı Gergeme, yukarı Gergeme, havuzlar.
Havuz mu, Pınarbaşı?
Ondan sonra Pınarbaşı zaten oraları kutsal mekanlar gibi yerlerde.
<laughs>
Cami Kebir, Cami Cedid. Karnımızı nerede doyururduk? Ben onları da hatırlayamıyorum yani.
Yani karnımızı şöyle doyuruyorduk. Gelip buradan su içiyorduk. Allah rahmet etsin. Anneniz görüyordu. Gelin burada yemeğinizi yiyin diyordu. Hatırlarsanız biz yağmur yağdığında da Udu gezmesine çıkardık.
O da gezdirirdi. <laughs>
Ve o gezme esnasında bize bir aile yağ verirdi, bir aile bulgur verirdi, bir aile başka bir şey verirdi. Bir başka aile de onun yemeğini pişirir, oturur yerdik. O zaman hepimiz birbirimizin evine rahatlıkla girip çıktığımız, öğle yemeğini, gerekse akşam yemeğini dahi yediğimiz günlerdi.
Aa, evet. Aynen, aynen. Yani
İnşallah bu samimiyeti bu dönem içerisinde de yeniden yakalamak, yeniden tesis etmeyi arzu ediyoruz. Çünkü insanlar gelişen teknolojinin eski gün geçtikçe daha hakimiyeti altında kalıyorlar. Bunu biraz daha azaltmamız lazım diye düşünüyorum. Bütün bu yaptığımız parklar, futbol sahaları, oyun alanları özellikle çocuklarımızın, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın daha çok sokak oyunlarına döndürülmesine yönelik bir çalışmadır. Bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Özellikle sokak oyunlarına döndürülmesi çalışmasıdır. Zira bundan sonraki yaşam zaten masa başında ve teknoloji yoğun bir yaşam şekline döneceği için biz çocuklarımızın çocukluğunu ve gençlik yıllarını daha çok sokak oyunlarına ayırmasını arzu ediyoruz.
çok çok önemli.
Çünkü bu yaratıcılığı ve gelişimciliği de yakından ilgilendiren, yakından etkileyen bir olay diye düşünüyorum. Bu nedenle bu tür çalışmalarımıza da bir belediye başkanı olarak da özel özen gösteriyordum ben.
Valla şimdi sevgili dostlar, Şinasi Bey'in söylediğini bir eğitimci olarak ben altını imzalıyorum. Çünkü kendisi bilişimci. Yani çağımızın nereye gittiğini Bilişim açısından çok iyi değerlendiren birisi ve gerçekten yarınları kurtarmak bence eski hayata birazcık da merhaba demek lazım.
Evet, evet.
O eski gelenekleri yaşatmak lazım. Çocukları da bir an evvel sokaklara, parklara, bahçelere dökmek lazım.
Kesinlikle.
Ben çok çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için. İnşallah daha sonra devamını diliyorum. Ve biraz da böyle güzel mekanlarımız var. Havalar güzel olduğunda oralara doğru gidelim. Orada sohbetimize devam edelim istiyorum başkanım. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.